Sarı çizginin arkasında kalalım lütfen.
Evet, ben çekiyorum.
Ben önü almaya
Önü mü almaya? Niye ki? Aynen öyle. Dikkatli olmak lazım. Doğru söylüyorsun. Bisikletçilerden hatırlasana ne biçim ya. Neler yaşıyoruz orada.
Doğru valla.
Ümmiş geçti mi?
Hayır, en arkada o.
Telefona dikkat et.
Bayağı bir kalabalık. Nereden? 26 Ekim 2025 Pazar. Saat 9 çeyrek geçiyor. Start verildi. 2000 kişi geçiyor.
Kalabalık ya.
Bu tarafta balonlar var. Şöyle. Hala geliyor. Hala geliyor.
Ümmiş hala göremedim.
Ben de göremedim.
Daha gelmedi ona da ondan.
Çok kalabalık hayatım. Gruplar sırayla geçiyor.
Şu an 5K'lar. Kolum yoruldu ama.
Ben hala
Bakıyorum. Hala bakıyorum.
Zaten kalabalıktan çok ilerleyemez.
Köpeği ama Ümmiş mavi değil mi? Mavi işte oradan anlarız ya.
Mavi.
Seyirciler falan var. Yani
Ne hareketli drone ya.
Evet ya maşallah.
Bayağı.
Maşallah.
Ta aşağıya kadar vardı bak. Hala devam ediyor.
Hala göremedim Elif.
Bir dakikadır hala bitmiyor insan.
Bakıyorum ama şöyle.
Burada zaten toplu gitmek zorunda. Ayrışamaz hani. İlerleyen alanlarda belki sıyrılabilir ama.
Ya İnsan Denizlik arkadaşlarını arar değil mi? Yürüyenler de var.
Heh, bizimki burada.
Ah tamam, gördük Ümmüş. Gördüm, çektim bak. Tamam gördük. Çektim ben.
Uçtu benimki.
Kalabalık ya.
Yani ilerlemek istesen bile ilerleyemezsin yani.
Vallahi şu anda ben 3 dakika 45 saniye oldu, hala gelen çok.
Yani
Peki 10.000 kişi koşan adam nasıl öyle? Hani büyük maratonlarla İstanbul koşusu. Demek ki onda daha da fazla insan sığmıyor.
Evet.
kaç kişi vardı bu?
2000 kişi dedi ya yarışmacı olan da, ama halk da var. Vardır yine 5000 kişi. Bitti galiba. Evet. Oraya bitiyor. Son
Ay çok eğlenceli ya.
şu anda yarış başladı.
Ben bir daha gelirim böyle.
Sen bir dahaki sefere katıl. Sen de katıl. Bak halk da katılıyor.
Evet.
İlla yarış değil.
Bak bebeğiyle katılmış ayol.
Evet.
Bebeğiyle bak.
Heh.
Ne kadar tatlı.
Evet. Manzarası çok güzel balonlar.